Çoğu işletme sahibinden şunu duyuyoruz. Reklam veriyorum ama reklamlardan istediğim sonucu alamıyorum. Reklam vermek için reklam veriyorsanız veya herhangi bir kurgu yapmadan, yani herhangi bir reklam kurgusu yapmadan reklam veriyorsanız günün sonunda siz de aynı cümleyi kuracaksınız. Profesyonel bir şekilde reklam vermek ve reklamlardan istediğiniz dönüşü almanız için doğru reklam kurgusu ve doğru reklam stratejisiyle ilerlemeniz lazım. Bunun yanında doğru reklam metni, doğru kreatif ve doğru hedefleme ile hareket ettiğinizde başarılı olma ihtimaliniz daha da yükselmiş olacak. Reklamlarınızı verdikten sonra doğru reklam analizi ve doğru reklam raporlamasıyla sonraki reklamları kurgulamanız gerekiyor. Yani gelişi güzel reklam vermek yerine reklamları bir strateji, bir veri, bir data veya bir raporlama sonucunda sonraki reklamlarınızı kurgularsanız daha iyi sonuçlar alacaksınız. Eğer reklamlarınızdan istediğiniz dönüşü alamıyorsanız veya reklam verdiğiniz reklamlarınız başarısız oluyorsa benimle iletişime geçerek profesyonel destek alabilirsiniz.